Yoklamamız olacak. Yoklamanın yeri, saati, durum hakkında görüş alabilir miyiz efendim?
Evet, yarın temayül yoklamamız olacak 9 Kasım 2013 Cumartesi günü saat 10 ile 15 arasında Milli Eğitim Konferans Salonu'nda yapılacak temayüle. Genel Başkan Yardımcımız Sayın Mustafa Şentop ve onun başkanlığında oluşacak olan komisyon, 5 kişilik bir komisyon ilimize gelecek. Bu komisyon başkanlığında, nezaretinde temayül yoklaması yapılacak. Bununla ilgili biz bütün hazırlıklarımızı tamamladık. Yarın inşallah çok güzel bir şekilde temayülümüzü gerçekleştireceğiz. Bununla ilgili tüm teşkilatlarımıza bilgilendirmelerde bulunuldu. Katılacakların listeleri teşkilatlarımıza gönderildi. İnşallah yarın temayüle hep birlikte katılacağız. Güzel bir şekilde sonuçlandıracağız. Bu arada biz tabii özellikle bazı ilçeler, uzak ilçelerimiz için bir kolaylık olsun diye Siverek, Viranşehir, Ceylanpınar, Halfeti ve Birecik ilçelerimizi saat 1'den sonra onlar davet ettik temayül için. Onlar yerleri uzak olduğu için saat 1'e aldık. Hem daha karışıklık olmasın diye, biraz yoğunluk olmasın diye. Diğer ilçelerimiz ve merkezimizde sabah gelecek. Saat 10'dan itibaren oy kullanmaya başlayacağız.
Başkanım, genel olarak kimler oy kullanabilecek?
Genel olarak il teşkilatı, yani il yönetim kurulu, büyükşehir, tabi burada büyükşehir var, bir de ilçeler var. Büyükşehir için il yönetim kurulu üyeleri, milletvekillerimiz, ilimizde oturan parti kurucularımız, bunun yanında 22. ve 23. dönem milletvekillerimiz Urfa'da oturan, bunun yanında kadın kollarımız, gençlik kollarımız, belediye meclis üyelerimiz, il genel meclisi üyelerimiz, ilçe başkanlarımız ve yönetim kurulları, ilçe kadın kolları ve yönetim kurulları, ilçe gençlik kolları ve yönetim kurulları, ilçe belde belediye başkanları, ilçe belediye başkanı, ilçe belediye meclis üyeleri, ilçe il genel meclisi üyeleri oy kullanacak.
İlçe için ise yine o ilde oturan parti kurucuları, varsa oturan bizim 22. 23. dönem milletvekillerimiz, o ilçede oturan il yönetim kurulu üyelerimiz, ilçe başkanı ve yönetim kurulu, ilçe kadın kolları ve gençlik kolları başkanları ve yönetim kurulları, ilçe belediye başkanı, ilçe belediye meclis üyeleri, ilçe il genel meclis üyeleri, ilçenin belde başkanları, ilçenin belde belediye başkanları yarınki temayülde ilçelerimiz için oy kullanacaklar.